Evet, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Berat'la canlı yayın yapıyoruz. Merhaba de Berat.
Merhaba.
Evet, şu anda arkadaşlar Türkiye vs İsrail mi yapsak?
Hey ya, Türkiye vs İsrail yap.
Tamam. Evet, şu anda başlayacağız Allah'ın izniyle arkadaşlar. Geliyor. Geliyor, gelmekte olan bir gelemedi. Geldi. Günlük hediyelerimizi alalım arkadaşlar hemen. Sesim arada sırada uzak gelebilir, evet. Gayet normal.
Bu mobil mi?
Hayır, mobil değil bu PlayStation versiyonu. Evet, başlayalım o zaman. Mobil de aynı abi zaten. Bir izleyicimiz var. Umarım bugün bayağı bir izlenme alırız. Gösteri dedik. Başladı dedik. Avrupa. Evet, Avrupa. Türkiye. En altta İsrail varmış. Rakibimiz de İsrail. Evet. Her like, her abone İsrail'e bir tokat. Evet. Arada sırada odaya birileri girebilir arkadaşlar. Gayet normal. Şu anda evdeyim.
Sen kendin oynayacaksın değil mi Metin?
Evet. Kendim şu anda şeye karşı oynuyorum.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Türkçe spikerle, evet.
Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar.
Başladık. Başladık arkadaşlar.
Atmosfer gerçekten inanılmaz.
Çektik topu. Evet.
Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo.
Kaan. Kaan. Oynadı. Kenan.
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş.
Kenan. Kenan. Uf. Kenan harika geçtin. Aferin Kenan.
Ses seviyesi gittikçe yükseliyor.
Ah be. Kaptı. Abi bak bu seyir bu Türkçe spiker şu ana kadar gelmiş PES'e gelmiş geçmiş en iyi Türkçe spiker.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde.
Bence ay hata geliyordu.
Dostluk maçı diyoruz ama dostluk sadece adında.
Hata geliyordu.
Bence gel sese gel.
Yani şartlar ne olursa olsun bu iki kulübün bir araya her
Ne?
Sese gel.
gelişinde ortaya ne gibi manzaralar çıkıyor.
Sese gel.
Kenan Yıldız.
Kenan hadi be.
Ah, hafızalara kazınacak bir gol geliyordu.
Kaleci tuttu arkadaşlar.
Koşusuna diyecek yok ama verecek hesabı var.
Abdülkerim aferin.
Olmadı, topu kaptırıyor.
Oynadım Ferdi.
Hücumun sonunu izledik.
Ferdi.
Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Ferdi. Ah be. Çok yardırdım ya.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Kaptırmayın ama bak. Berat, benim futbolda en sevmediğim şey ne sence?
Dasa. Kontra atağa başlatabilecek mi?
Ne?
Atak yaparken hata yapmak.
İlerleyecek bir yol buldu.
En sevmediğim şey bu.
Havada bana mısın demiyor. Ve Şut!
Uf Mert aferin.
Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Bay gitsin.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Evet.
Oğlum. Oğlum. Ben Metin bir gün size geleyim de pes oynayak lan.
Olur. Bir gün gel pes oyna.
Türkiye için güzel bir karşı atak şansı.
Canlı yayın da açar. Güzel oynadın aferin. Kenan hadi, Kenan hadi. Çek Kenan. Ah Kenan. Fake atacağım artık arkadaşlar.
Geçmeyi başarıyor.
Bak ben orada kaymadım.
Top boşta kaldı.
Ben orada kaymadım, ayağa kaydı.
Kurtulmayı başardı.
Kaan'ın ayağı kaydı arkadaşlar.
Bitirebilecek mi?
Oh tamam dışarıya. Lan oyun kuramıyoruz ha.
Kafaya koymuş, izini bırakacak.
İsrail karşılaşmanın iplerini eline aldığının farkında.
Vallahi çapı.
Tabii durum böyleyken bulmaları gerektiğini biliyorlar.
Vallahi Allah'ın çapı. Evet uf Orkun adamsın lan. Orkun adamsın lan.
Orkun Kökçü
Aç ortayı ah.
ağır baskı altında.
Ben Arda'ya güveniyorum arkadaşlar bu maçta.
Şimdi kontratak zamanı.
Arda kesin şu anda bakmayın böyle sessiz durduğunda. Kesin bir tane atar.
Beret. Aşırtma geldi.
Atamazsa da canı sağ olsun. Evet Samet Akaydın niye oynuyor la?
Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum.
Kim geldi lan?
Bilmiyorum ki, bakayım mı?
Henüz gol olmadı.
Bak.
Bakıyorum. İki kişi. Evet şu anda kim geldi? Yoruma bir yazsın. Neyse. Evet devam ediyoruz. Arda oynadın.
Mert Müldür.
Mert. Mert Müldür. Mert Müldür.
Karşısında kimse duramıyor.
Açtı.
Fena bir deneme değildi.
Kafa gelmedi. Kafa gelmedi ya.
Birkaç teknik dokunuşla her şey daha güzel olabilir.
Güzel açtı ama.
Ah be.
Vallahi ya.
Arda Güler.
Ah be Arda ya.
Resmen hoşuna gitti.
Nasıl yapamıyorsun oğlum ya?
Mücadeleyi sevdiği ortada.
Arda Güler sahanın müsait olduğunu biliyor olmalıydı. Bilmiyorsa da kafasını kaldırıp öğrenmesi gerekirdi.
Çekemedi o topu. Çekseydi tehlikeli olurdu.
Orada var ya bir vursaydı var ya.
Bitirebilir mi?
Hayır be.
Kale büyük tehlike atlattı.
Evet. Korner kullanacağız. Kullandık. Hadi Hakan. Ah be.
İşini şansa bırakmıyor.
Abi dal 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 Hakan adamsın.
Ani bir kontratak şansı.
Hakan adamsın. Çektin topu. Uf.
Önü açık. Kaleye!
Ya nasıl ya?
Skora katkıda bulunmak istiyor artık.
Tek eksikleri bitiricilik.
Kötü şuttu.
Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
Evet. Başladı. Berat sen niye az konuşuyorsun?
Ne?
Sen niye az konuşuyorsun?
Ne bileyim ya, çok konuşasım gelmiyor.
Tamam sıkıntı yok.
Çok
Arda Güler.
konuşasım gelmiyor.
Umut vadeden bir koşu.
Anladım.
Kenan at
Açtın ortaya.
Kafa.
attığını.
Attın gol.
Gol, gol, gol!
Gol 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 gol. Kenan Kenan aferin Kenan.
Türkiye'nin golü!
Kenan aferin Kenan.
Geldi gol!
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
Kenan.
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Kenan'ın gol sevincini de eklemişler.
Eklemişler vallahi. Bir tek şey yok. Hani Ahmet Can Dündar saçını düzeltmeye mi geldi, top
Sonunda eşitlik bozuldu.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
oynamaya mı diyor ya. Sonra Kenan da saçını şey yapıyor, gösteriyor.
Aradan güzel bir pas geldi.
Onu da koysalarmış iyi olurdu.
He.
Hadi abi.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor
Var ya Ahmet Can Dündar
Ya
farkı 1.
yüzünden Kenan
Ahmet Can
Maçta
bir
Dündar bu kadar
1-0'lık
ay boyunca şey
alakası
skor var.
oldu abi.
yok ya.
Evet, bir şey oldu arkadaşlar. Neyse hemencik oynadık.
Tempoyu yükseltebilirler. Kenan Yıldız.
Kenan, Kenan, Kenan koş, Kenan koş. Adamsın Kenan.
Geçmeyi başardı.
Çektin Kenan. Aferin Kenan.
Kenan Yıldız.
Vurdun Kenan. Seversin.
Boşa çıkan topu alma. Evet, şut şansı.
Gol!
Ve topu ağlara yolluyor. Bir tane daha.
Orkun.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Oh yes.
Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Vallahi yes. İşte bu be.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Oynuyor da ama gol falan atamıyor ya.
Evet ya. Uzaktan şutlara bir iyi.
İşler epey kolaylaştı.
Bir de serbest vuruş, başka bir şey yok.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Bir de pas. Bu.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Evet. Mert. Mert kullanacak. Out'u kullandı. Aman.
Abdülkerim Bardakçı.
Hata yok. Evet oynadın.
Pas isabetsiz.
Ah be. Bak en sevmediğim şey işte bu.
İlginç bir top geldi. Vites yükseltiyor.
Helal lan Abdülkerim.
Gol.
Adamın alanını daralttı. Ondan sonra da şutu da kapattı. Bak.
Eyvah! Bu neydi böyle?
Ah tamam tamam tamam. Devam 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 devam. Abi alamadık.
Ay,
Ha tamam aldık. Hadi.
Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor.
Uf. Tamam aferin Orkun. Aferin.
ben var ya ben PES'te serbest vuruşları acayip iyi atıyorum.
Orkun Kökçü sağdan güzel ilerledi.
Ben de.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Serbest vuruşlar zor oluyor lan.
Hadi abi. Alamadık bir. Niye bir alamadık?
İsrail karşı hücum fırsatı arıyor. Güzel bir pas geldi.
Evet aldık. Oynadın. Harika.
Barış Alper Yılmaz vuruyor.
Barış. Nasıl?
Bir anlığına zaman dondu.
Oğlum ne? Kaçtı ya.
Gol olsaydı iyiydi.
Evet.
Ve hakem oyunu durdurup sarı kart gösteriyor.
Kime sarı kart gösterdi gördün mü? Ben telefona bakıyordum. Aha Hakan'a göstermiş.
Yok yok.
Bu arada ilk gol Berat sayesinde geldi.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz.
Kenan'a at dedi. Ben de Kenan'a attım.
Defansın arkasına Solomon.
Gol oldu. Berat sayesinde.
Tamam.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Aman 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 aman.
Etkili bir müdahale.
Oh, tamam aldım Mert, adamsın. Mert maçın yıldızlarından biri, kaybediyorduk.
Karşı atak başladı.
Kenan hadi.
Ferdi Kadıoğlu.
Güzel oynadın. Ferdi. Ferdi. Ferdi.
Güzel vurdu.
Ferdi dışarıya.
İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat.
Allah'ın çapı.
Devrenin son anlarında nefesler tutuldu.
Vallahi kötü kaçtı ya.
Son dakika golünü atmaları lazımdı.
8'e 2 şut. İsrail'i yani nasıl desem bildiğimiz öldürdük.
İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler? Türkiye 2-0 önde.
Siz Filistin'i öldürürsünüz, biz de sizi öldürürüz kardeş.
İyi top oynuyorlar. Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı.
Evet. Hadi abi. Sesimi kapatsam mı ya? Kapatayım mı sence Berat?
Görünüşe göre devre arasında oyuncu değişikliği yapılmadı.
Sesimi sence kapatayım mı?
Bitirebilecek mi?
Aa, direkt.
Hangi?
Direkt. Canlı yayındaki sesim.
Mert Müldür ön sezilerini devreye sokuyor.
Kapat ya. Öyle daha güzel olur gibi.
Sağa doğru geri ortaya yolladı.
Bence de. Bir dakika şu pozisyon oynayalım.
Şut deniyor. Top boşta.
Ya Arda.
Kaleyi deneyecek.
Ay Orkun.
Olağanüstü bir gol. Üst düzey bir bitiriş. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor.
Orkun Orkun Orkun.
Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Orkun.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli.
Uf uf uf.
Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Sesimi kapatıyorum arkadaşlar. Evet. Bir dakika.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Yayın.
Geniş oynuyor. Abada kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Mert Müldür. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Dor Peretz sola yolluyor. Solomon. Deniyor. İşte karşı hücum için fırsat. Solomon pası yakalamak istiyor. Hakan Çalhanoğlu. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Aradan bir pas. Bitirebilir. Maalesef kaçırıyor.
Türkiye kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Solomon şansını deneyecek.
The attendance for this match was 80,314.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Etrafı dolu olsa bile denemek çok da mantıksız değildi açıkçası.
Elleriyle teslim etti. Ve müdahale geliyor. Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Onu markajı almamalarının sonucu kötü oldu. Artık akıllanmışa benziyorlar.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Çok güzel fırladı. Yine içeri güzel sıçradı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Zahavi. Karşılaşmanın fiziksel yanı ön planda. Yıpratıcı bir mücadele. Arda Güler ilerliyor. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Hakan Çalhanoğlu sert bir vuruş. Topu ağlarla buluşturuyor. Pozisyon ofsayta benziyor. Evet, bayrak havada.
Yardımcı hakem bayrağı kaldırdı ama hakem fark etmemiş gibi görünüyor. Yine de doğru karar.
İsrail hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Substitution in progress.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor. Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Hakan Çalhanoğlu aradan gönderiyor. İşte şans. Durdurak bilmiyorlar. Atıyorlar, attıkça atıyorlar. İyice alıştılar.
İsrail oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı. Resmen ateşle oynadılar.
The goal scorer for Turkey after 73 minutes is number 8.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Aziza. Sağ kanada oynadı. Dasa güzel yakalıyor. Uçan kafa. Ah, daha iyi vurabilirdi.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Substitutions taking place.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi. Maçın kalan son 15 dakikası. Oyunu iyi açtı. İlerleyecek bir yol buldu. Çok yükseklerden bir kafa. Olmadı. Top dışarıda. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Kinda. Zahavi. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Orkun Kökçü şimdiden 2 gol adını yazdırdı. Ve pasa müdahale geldi. Artık süreyi doldurmaya oynuyorlar ve sürenin de neredeyse dolduğunu söyleyebiliriz. Aziza. Arda Güler. Pasını verdi. Ve müdahale etmeyi başardı.
4 added minutes has been indicated.
Belli ki risk alacak havada değil.
Çok güzel. Top boşa çıkıyor.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Barış Alper Yılmaz. Gol! Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Bayrak kalkmadı.
Şuta çeviriyor. Bununla beraber maç sona eriyor. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. Orkun Kökçü maçın adamı seçildi. Fazlasıyla hak etti. Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Türkiye bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, canlı yayınımız bu kadardı.
Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar.
Berat.
Karakter ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler.
güle güle. Herkes güle güle.
Bence oldukça hak edilmiş bir sonuçtu.
Aynen her zamanki gibi de Myç oyunda kalın. Yarın da Berat'la yeni canlı yayın gelecek, bilginize hoşça kalın.
Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip